Evet, 93. ayet bize neyi bildiriyor değerli kardeşlerim? İnsan bir doğru yola inanır ama kendi yaptıklarıyla avunup övünme manasının içeriği nedir? Yani bu nereden kaynaklanıyor? Bize neyi haber veriyor? Neyi bilgi veriyor? Kendi elimizle yazdığımız kitaplara kendi ismimizi vermek. Kendimizi ön plana çıkarmak. İşte budur. Ayetin asli manası budur. Halbuki hiçbir vahiy almamışsın. Biraz da dinden alıntı, Kur'an'dan alıntı, ayetleri ben şöyle açıklarım, böyle açıklarım deyip kafadan yakıştırma. Eğer dürüst, doğru insan isen, insanlığa faydalı olacağım diyor isen ismini yazma, adını kaybet, kendini kaybet. İşte böyle doğru olmalısın. Ayetlere böyle inanılır. İnanmayan insan ayetleri istediği boyutta kendi ismini yazarak, kendisini ön plana çıkararak. Bir hoca, bir alim kürsüde konuşur, Allah'ın emrini konuşur. Anlatır ama hep kendisini ön plana çıkarır. Ayetler geri plandadır. Vahiy almamıştır, terbiye olmamıştır. Edepsiz, terbiyesiz bir alimdir. Zaten okuyup yazan, ezberleyen insan alim olmaz. Mana kökeni, mana ruhu insana yüklenmiş terbiyeyle birlikte artı eksiği bulmuş ise işte kibrini terk etmiş, kendi vasfını, enaniyetini, bencilliğini, gururunu terk etmiş, yalnız Allah için Allah'ın sözlerini konuşan ve onun da karşılığında insanlardan hiçbir şey beklemeyen insan, alim, amil, yani yaşamadan bir şeyi konuşmayan insan demek oluyor.